Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Plant Library eklentisini tanıyacağız. Bu eklenti aracılığıyla sahnelerinize bitki türleri ekleyebilirsiniz. Bu eklenti ücretsiz bir eklentidir. Eklentiyi indirebilmek için Blender Market sitesine kaydolmanız gerekmekte. Bu kayıt işlemi de ücretsizdir. Ben siteye kaydoldum ve giriş yaptım. Şimdi burada Purchase butonuna tıklayalım. Yani satın al butonuna. Evet, ürün sepete eklendi. View Cart'a tıklayalım. Continue to Checkout diyerek alışverişimizi tamamlayalım. Evet, son bir işlemimiz var. Complete Order'a tıklıyoruz. Bu işlemden sonra bileşenleri indirebiliriz. Burada önemli olan iki tane dosya var. Bir tanesi RAR dosyası, bir diğeri de ScatPack dosyası. Bunların her ikisini de indirelim. Büyük zip dosyasını dışarı çıkardım. Burada bir tane blend dosyası var. ScatPack dosyasını da bu klasör içerisine ekledim. Plant Library ana sayfasına gelelim. Burada indirmemiz gereken bir eklenti var. Bu eklentimizin adı Biome Reader. Bunun üzerine tıklayalım. Aşağıda isminizi, mesleğinizi, e-posta adresinizi girdikten sonra kaydınızı yapabilir ve eklentiyi indirebilirsiniz. Ayrıca ana sayfada bu kütüphane ile ilgili bilgilere de ulaşabilirsiniz. Sayfanın en altında İngilizce bir video da var. Bunu da izleyebilirsiniz. Şimdi gelin Blender'a gidelim. Öncelikle zip dosyasından çıkarmış olduğumuz Blend dosyasını asset kütüphanesi olarak içeriye aktaralım. Bunu yapmadan önce ekranı bir bölelim. Alt tarafta Assets Browser'ı açalım. Edit'e gelelim, düzenle menüsüne, ardından tercihlere gidelim. Sonrasında File Paths'e gelelim. Evet, burada Asset Libraries yani Asset kütüphaneleri bölümünde ben daha önce bir klasör eklemiştim. Zip dosyasından çıkarmış olduğumuz kütüphaneyi burada Blend Asset Library içerisine de atabilirdik. İsterseniz ayrıca burada artıya tıklayarak o klasör içerisine girerek yeni bir kütüphane de oluşturabiliriz. Artıya tıklayalım. Burada Plant Library klasörüne girelim ve Add Asset Library diyelim. Şu anda dikkat ederseniz burada yeni bir kütüphane oluşturmuş olduk. Kütüphanenin ismini de değiştirebiliriz. Evet, yine adını Plant Library olarak değiştirdim. Tercihleri kaydedeceğim. Bir sonraki çalıştırmada bu kütüphane hazır bir şekilde bulunacaktır. Şimdi tekrardan buradaki menümüze gelelim. Burada Plant Library'yi seçelim. Görüldüğü üzere tüm fırçaları artık burada listelenmiş bir şekilde görmekteyiz. Bushes var, çalılar var dikkat ederseniz. Debris var, kalıntılar. Dryland var. Hani kuru iklimlerde kullanılabilecek bitki türleri. Flowers, çiçekler var. Grasses'ta çimenler var. Yine lawn'da da çeşitli çimen türleri görmekteyiz. Materyaller var, bitkiler var ve kayalar var. İsterseniz buradaki küpümüzü bir silelim. Buraya yeni bir tane plane nesnesi ekleyelim.
Birazcık büyütelim. Plants'e gelelim. Burada örneğin bir bitki türünü sürükleyip sahneye kolaylıkla aktarabiliriz. Peki bu bitki türünü yüzeye güzel bir şekilde dağıtabilir miyiz? Elbette ki dağıtabiliriz. Bunun için Biome Reader eklentisini kurmamız gerekiyor. Gelin onu da kuralım. Edit menüsünden tercihlere gidelim. Add-ons eklentilere gelelim. Sonrasında Install'a tıklayarak Biome Reader'ı bulup kuralım. Evet, eklentiyi kurduktan sonra aktif hale getirelim. Eklenti özelliklerini açalım. Burada Enter Manager ile eklentinin çeşitli özelliklerini kontrol edebilirsiniz. Burada dikkat ederseniz daha önceki kütüphanelerin otomatik olarak eklendiğini görmekteyiz. Bir üst tarafta Install a Package düğmemiz vardır. Bununla yeni bir paket kurabilirsiniz. Alt tarafta yeni kütüphaneler açabilirsiniz. Kendi oluşturduklarınız olabilir. Bunları yükleyebilirsiniz. Seçenekler genel itibariyle böyle. Exit'le buradan çıkabiliriz. Blender'ı yeniden başlattığınızda bu eklentiyi tekrardan kullanabilmek için Save Preferences'e tıklayabilirsiniz. Şimdi N'ye basalım. Biome Reader paneline gelelim. Burada öncelikle bir zemin seçmemiz gerekiyor. Seçiciyi aktif hale getirelim. Buradaki zemini seçelim. Şimdi burada Scat Pack paketini açmamız gerekiyor. Open Biomes'a tıklayalım. Burada dikkat ederseniz bir penceremiz açılır. Bu pencereyi genişletebiliriz. Şöyle sağ üst taraftan birazcık daha küçük bir hale de getirebiliriz. Fare tekerleğini sürükleyerek gezinebiliriz. Şimdi ben daha önce Scat Pack dosyasını kurmuştum. Ama burada sıralanmış. Scat Pack'e gelelim. Gerçi buradakilerin birçoğu ücretli. Şimdi File'a geliyoruz. Ardından Install a Scat Pack diyoruz. Scat Pack dosyasını hatırlarsanız Plant Library klasörü içerisine atmıştım. Zip dosyasından çıkardığım klasöre. Burada Scat Pack'i seçelim. Install Package diyelim. Evet, installation successful dedi. Yani kurulum başarılı. OK diyelim. Burayı birazcık daha genişletebiliriz. Şöyle Biomes bölümüne gelelim. Evet, görüldüğü üzere bunlar burada yer almakta. Yani alt tarafta Asset Library bölümünde görmüş olduğumuz bitki örtülerini burada görebilmekteyiz. Evet, burada ayrıca bunları kategorilerine göre de görüntüleyebiliyoruz. Autumn'a tıkladığımız zaman sadece sonbahara ait bitki türlerini görebiliyoruz. Clean Lawn'da temiz çimenleri görmekteyiz. Drylands'te kuru, kurak bölgelere ait bitki örtülerini görmekteyiz. Forest Floor, ormana ait olanları görmekteyiz. Ayrıca kayalar var ve bir de daha iri çimen yapıları da burada sıralanmış. Örneğin burada sonda bulunan bitki örtüsünü tamamen buradaki plane nesnesi üzerine dağıtmak istiyorsunuz diyelim. Gerçi öncelikle şuradaki bitkiyi bir silelim. Tekrardan plane nesnesini seçelim. Ardından Wild Grass 04'e tıklayalım. Bakın şu anda import ediyor. Dikkat ederseniz. Evet, şu anda tamamlandı. Tümünü Buraya eklemiş olduğumuzu görüyoruz. Şöyle sayfayı bir genişletelim. Pencereyi de aşağıya alalım. Evet, sonucumuz bu şekilde. Görüldüğü üzere gayet güzel. Material Preview görünümüne bir alalım. Evet, burada kaplamaların çok daha detaylı bir şekilde görüntülendiğini görmekteyiz. Şimdi sağ taraftaki araçlardan isterseniz buradaki bitkilerin bazılarını gizleyebilirsiniz. Örneğin Wildflower Poppy'yi gizlediğimiz zaman dikkat ederseniz kırmızı çiçekler tamamen gizlenmiş oldu. Diğer çiçek türlerini de gizleyebilirsiniz. İsterseniz tümünü gizleyebilirsiniz. Sadece çiçekler de kalabilir. Sağ taraftaki düğmemiz de render edilmeyecektir. Örneğin buna tıkladığımız zaman kırmızı çiçekler render'da görüntülenmeyecektir. Ayrıca aşağıda yine seçeneklerimiz mevcut. Density yoğunluk demektir. Gerçi bu eklentinin ücretsiz sürümünü sizinle paylaşmıştım. GeoScatter, belki hatırlarsınız. İsmini değiştirmiş geliştirici, Biome Reader haline getirmiş. Burada density'de yoğunluk 20'ye getirdiğimiz zaman bakın yoğunluğu bayağı bir azaltmış olduk. Örneğin 3 dediğim zaman yine alt taraftaki bitki örtüsü yoğunluğunu azaltmış olduk. İsterseniz bu işlemleri bir geriye alalım. Geri aldıktan sonra eklemeleri bu pencereden yapmak zorunda değilsiniz. Şöyle de yapabiliriz. Burayı kapatalım. Örneğin Flowers'a gelelim. Burada sarı çiçeği sürükleyip zemine bırakalım. Biraz şöyle yakınlaşabiliriz. Buradaki ön izlemede sarı, eklediğimiz zaman kırmızı olduğunu görüyoruz. Ardından Scatter Objects dediğimiz zaman buradaki çiçekleri yüzeye dağıtacaktır. Sağ tarafta bir ayarı var dikkat ederseniz. Burada otomatik gizleme var. Otomatik Bounding Box seçenekleri var. Import'ta append alınmış. İsterseniz link halinde de alabilirsiniz. Evet, ayrıca Feature Surface seçeneği de Emitter'da dikkat ederseniz Single Object veya Multi Object'te de alabilirsiniz. Varsayılan değerde kalabilir. Şu an Scatter Objects diyelim. Şu anda dikkat ederseniz çiçekleri yüzeye yaymış olduğunu görüyoruz. Şimdi burada density'yi değiştirebiliriz. İsterseniz çiçek sayısını artırabilirsiniz. Büyüklüklerini de şöyle bir değiştirelim. Mesela scale'i şöyle düşürelim. Shift'e basılı tutarak yaparsak daha hassas ayarlar olacaktır. Yine density'yi artıralım. Mesela şöyle 150'ye getirelim. Bakın dikkat ederseniz bayağı bir artırmış olduk çiçekleri. Randomize ile çiçeklerin yerlerini de değiştirebiliyoruz. Scale Randomize da var. Hani büyüklüklerin de rastgele bir şekilde olmasını sağlayabilirsiniz. Kimisi büyük olur, kimisi küçük olur. Dikkat ederseniz. Evet, altta hizalama ayarları var. Normal var. Local Z değeri var. Buna da yine rastgelelik katabiliyorsunuz. İsterseniz bir kalıp şema da ekleyebilirsiniz New ile. Evet, gelin ayrıca diğer bitkilerden bir eklemeye çalışalım.
Bir bakalım, şöyle Plants'e gelelim. Örneğin şuradaki Forest Young'ı seçelim. Şurada bir yerde tutabiliriz. Şimdi bu seçiliyken bir de bunu Scatter Objects diyerek dağıtalım. Bakın, dikkat ederseniz bunu da dağıtmış olduğunu görüyoruz. Bu da burada Systems List bölümüne ekleniyor. İsterseniz gizleyebilirsiniz ya da tekrardan görüntüleyebilirsiniz. Şöyle bir density oranını düşürelim. 1'e düşürdüm. Scale oranını da yine birazcık düşürebiliriz. Evet, şöyle bir bakalım. Gayet güzel bir şekilde dikkat ederseniz bitkilerin arasına da ağaçlarımızı eklemiş olduk. Yine density'yi de artırarak ve randomize'da da yerlerini değiştirerek sahnenizi zenginleştirebilirsiniz. Çeşitlilikler ekleyebilirsiniz sahnenize. Yine büyüklük küçüklük değerinde de şöyle bir rastgelelik ekleyelim. Evet, görüldüğü üzere gayet güzel. Sizler de sahnelerinize ister Biyom penceresini kullanarak ister Asset Browser üzerinden nesneler ekleyebilirsiniz. Bu eklentinin sizlere faydalı olması dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.